Merhabalar. Dudak dolgusu uygulamalarımızdan sonra dudak dolgusu zamanla yüzeyel olanlar ya da derin olanlar dudak hareketlerine bağlı olarak hafif kayabilirler. Şimdi hastamıza baktığımızda dışarıdan çok fazla belli olmuyor ama hasta konuşmaya başladığında can you say something?
Uh, <laughs> have a good time.
Yeah. <laughs> Yes. Hareket ettiğinde şurada bir e, azalma oluyor. Demek ki buradaki dolgu hareket etmiş. Bu tabi nadir e, görülen bir olaydır ama yumuşak dolgularda biraz daha sık olabilir. E, bunun e, düzeltmesi de son derece kolay. Şu bölgeye ufak bir ekleme yaparak hastanın simetrisini tekrar sağlamış olacağız. Okey. Şimdi buz yapıyoruz. Ufak bir ilaveyle buradaki e, düzensizliği geçirmiş olduk. E, bu tür kaymalar zaman içerisinde olabilmekte. E, şimdi tabii bir hemen yapıldığı için bu bölgede biraz şişlik var ama o zaman içerisinde daha da iyi hale gelecek tabii ki bir gün içerisinde.